Canan Altıntaş patlattı haberi arkadaşlar bugün. Ya dedi ki bakın mahkeme başkanını dedi tehdit etmişler. Daha ne olabilir değil mi? Daha ne yapabilirler? Yok abi bunlar Ponçiktepe'ye, Ponçiktepe'den mahkeme başkanına tehdit var. Ama hala sorsan abi yok canım ya siz niye böyle söylüyorsunuz ki? Hayır yani niye? Onlar böyle şeyler yapmazlar. İşte ama mesajın yurt dışı kaynaklı bir hattan geldiğini söylüyorlar ki biliyorsunuz bana da tehditler gelmişti. Ekran görüntüsü de koymuştum ben. O tehditler yine yurt dışı bir telefondu. Ve o yurt dışı telefonu bize tehditler yağdırmaya devam ediyor. İşte şu konu, mahkeme başkanına şöyle bir mesaj gelmiş. Canan Altıntaş'ın özel haberi bu arada. TV100 muhabiri. Merhaba bey amca. Siz 8. Ağır Ceza Başkanı Ramazan Dündar'ın babasısınız. Ona söyleyin Enes hakkında tahliye kararı versin. Oldu canım. Oldu. Hemen hemen hemen. Nevzat hakkında ağır ceza versin. Eğer Nevzat hakkında ağır ceza vermezse biz Bahtiyarlardan birini vuracağız. Tekrar okuyorum arkadaşlar. Merhaba bey amca. Siz 8. Ağır Ceza Başkanı Ramazan Dündar'ın babasısınız. Ona söyleyin. Enes hakkında tahliye kararı versin. Nevzat hakkında ağır ceza versin. Eğer Nevzat hakkında ağır ceza vermezse biz Bahtiyarlardan birini vuracağız diyor. Şimdi burada hikaye ne biliyor musunuz arkadaşlar? İşte hani olağanüstü önlemler alınmıştı ya duruşma kararı gününde. Olağanüstü önlemler alındığı sırada hepimiz dedik ki ya acaba başkan neden yaptı? İşte başkanın o gün Nevzat Bahtiyar'ın ailesini özel korumaya, adresini değiştirerek özel korumaya almasının sebebi ortaya çıktı. Ve aynı zamanda mahkemenin özel koruma altına alınması ve polislerin, güvenlik güçlerinin mahkemenin etrafına yığdırılmasının da sebebi ortaya çıktı. Yani siz kendinizi ne kadar Ponçik Tepeli olarak anlatsanız da Şeytan Tepe olduğunuz net bir şekilde ortaya çıkıyor maalesef. Bu kadar muhtemelen mahkeme başkanı bununla ilgili bir işlem başlatmıştır diye ümit ediyorum. Çünkü mahkeme başkanı böyle başlatmayacak da ne yapacak? Ama buradaki hikaye, ceza vermezsen birini vururuz, sen kim oluyorsun? Sen kim oluyorsun da bunu söylüyorsun. Yani işte haddini aşmak, haddini bilmemek tam da böyle bir şey. İnsanların haddini aşması, yani kendini o kentin, o beldenin, o köyün ve o insanların sahibi zannetmek işte böyle bir şey arkadaşlar. Güranlar mahkeme başkanına tehdit mesajları atmışlar. Daha önce de bize de attılar. Maral'a da bir sürü tehdit mesajı geldi.
Sıddık Bilge'ye defalarca, hatta Baran tarafından direkt tehdit mesajları geldi. Bunların hepsine şöyle bir baktığımızda karşınıza Esra Ezmeci'nin gördüğü Güranlar gelir mi? Onun gördüğüne göre Güranlar silah nedir bilmezler. Genelde işte birbirine gül dağıtırlar. Mermi atmazlar, insan öldürmezler, silah kullanmazlar. Derler ki alçak düşman al sana bombe. Böyle yapıyorlar yani. Hani o tarz düşünün. Onun kafasındaki ponçik tepeliler öyle. Ama ya gerçek? Yahu daha yakın akrabalarının o biz onun dayısı sayılırız. Güray Mehmetoğulları vardı biliyorsunuz. Bize Turan Mehmetoğulları. Sonra Mehmetoğulları ile ilgili müthiş iddialar ortaya atıldı. Geçmişte haberler yapılmış yani. Bir belediyenin kendi çocuğunu ve kızının sevgilisini nasıl yok ettiğini gösteren. Hala cesedi bile bulunmamış. Şimdi bunların toplamına baktığınızda gerçekten bu mu kalıyor? Bir fotoğraftan istismarcı kafası çıkaran yapı telefona eskort telefonuyla dolu kaçamak diye bir uygulamadan bir sürü kadınla yazışıp cinsel münasebet yaşayan bir adamı yani neredeyse köyün P'si tertemiz adam olarak anlatıyor. Biraz önceki ama bu bakışlar tavana bakmak. Tavana bakmış burada. Burada tavana bakmış. Gördünüz değil mi siz yani? Gördünüz yani. O adama toz kondurmuyorlar. Şimdi o adama toz kondurmuyorsanız siz tam olarak ne yapmaya çalışıyorsunuz? Adam kendisi itiraf ediyor ya. Diyor ki ben de eskortlarla görüşüyordum. Onlarla çok yazışıyordum ve bu uygulamayı kullanıyordum diyen adam mı? O öyle şeyler yapmaz ki. Çapkın çünkü. Onun için cümle kurarken 40 bin defa düşündü. Nevzat için cümle kurarken hiç düşünmüyor. Çat. Gerçekten çok enteresan. Gerçekten çok enteresan bir sürece doğru evriliyoruz. Hikaye paramparça ve hikaye belli bir noktaya doğru evriliyor. Mesela mahkeme başkanına böyle skandal bir mesaj atılıyor ama hiçbir şey yok. Bak bir tane fotoğrafı yani bir karenin içinde piksel piksel görünen net bile olmayan bir yüz ile ilgili bir gün yayın yapan yani 2 saat yayın yapan insanlar bu tehditle ilgili neden hiçbir yayın yapmadı mesela? Bir cümleyle geçiştirdiler. Bir cümleyle geçiştirdiler. O da garip. Tabii bugün Nevzat Salim Güran'ın fotoğrafını da işte Adnan Ataş televizyona verince burada ne görüyorsunuz dedi. Gördüklerini şöyle anlattılar. Ama buradan bir fotoğraftan tabii bu adamın böyle biri olduğunu çıkaramayız. Tamam da siz ondan Nevzat'tan çıkarıyorsunuz da Salim'den niye çıkaramıyorsun? Salim'i analiz ederken bir fotoğraftan analiz edilemez diyorsun da neden Nevzat'ı analiz ederken kendine göre bir fotoğrafla analiz ediyorsun? İşte bunların hepsi çok enteresan abi. Bunların hepsi komedi olarak karşımıza çıkıyor.
Bu kadar insanı korumaya almaya çalışacağınıza neden Güranların hepsini tutuklamıyorsunuz diye de bir soru tabii ki. Hepsini tutuklayamazsın işte, suç işleyen kişi suç şahsidir. Ve şahsi olduğu için de bir kişi suç işlerse o kişiyi alırsınız. Ama örgütsel bir yapı içerisinde işlendiğini ispat ederseniz tabii ki örgüt yapısı altında alabilirsiniz. Yani bu konuda tabii bunları da sormakta haklı insanlar. İnsanlar bunu da sorar işte. Niye o zaman? Değil mi? Neden? Bunların hepsi tartışılacak, konuşulacak şeyler ve konuşmaya da devam edeceğiz. Kimse kusura bakmasın. Şimdi